Kızlar. Ay canınız çok mu sıkıldı? Benim size bir sürprizim var.
Evet.
Eğleneceğiz. Evet, kapı çalıyor. Telefon etmiştim, geldi. Hadi gelin bakalım kapıya.
Ben kapıyı açayım.
Koşun. Kapıyı açalım.
Ya ben açayım.
Kapıyı açalım. Bir dakika kızları bekle. Hep beraber açın. Açın bakalım.
Hoş geldin.
Aa, palyaço. Evimize palyaço gelmiş. İçeri davet edin kızlar.
Buyurun.
Kızlar isminizi soruyor palyaço.
İsmimiz Afra. İkra. Dilara.
Kızlar, palyaçolar konuşmaz, biliyor musunuz?
Evet.
Yaşınızı soruyor. Kaç yaşındasınız diyor.
5. 5.
Tamam, şimdi oturalım. Oturun diyor. Oturalım bakalım. Evet palyaço, bugün bize neler yapacaksın? Oo. Biz çok merak ediyoruz değil mi kızlar?
Evet.
<gasps> Bize bazı numaralar yapacakmış bize.
Acaba ne sürpriz?
Evet palyaço. Çok da alkışlayın hadi.
Alkışlıyorum.
Evet, alkış bekliyor palyaço. Ah, o ne?
Onunla ne yapacaksın?
Ona ne yapacaksın palyaço? Ah, renk değiştirdi. Alkışla. Gördün mü? Rengi değişti. Palyaço, onu nasıl yaptın? Bir daha yapar mısın? Aa, gördünüz mü kızlar?
Evet. Bir daha yap, çok eğlenceli.
Bir daha yapar mısın? Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Oo, harika oldu ya. Bravo, bravo palyaço.
Bir daha yapar mısın palyaço? Evet dedi Bir tane daha sürprizim var mı?
Ah, başka sürpriz istiyoruz değil mi?
Evet.
Başka numaralar yapar mısın bizi palyaço?
Başka yok.
Başka numara, başka numara istiyoruz. Alkış yapın, alkış yapın hadi.
Oo.
Top, mavi top. Mavi top.
Palyaçoyu takımı.
Gösterdi. Evet. Ne yapacaksın mavi topu palyaço? <gasps> Top kırmızı oldu.
Alkışlıyoruz.
Alkışlıyoruz. <laughs> Çok güzel. Nasıl yaptı? Kırmızı top.
Hadi alkış. Mavi top.
Gördün mü kırmızı topu?
Aa!
Alkış. Teşekkür ederiz palyaço.
Bir daha yapmak sürpriz istiyorum.
Şimdi palyaço bize ne yapacak? Gitar çalacakmış.
Şapkan çok güzelmiş.
Teşekkür ederim diyor palyaço.
Hayır, hayır diyor.
Hayır mı diyor? Hayır mı diyorsun?
Saçına dokunma diyor.
Saçına dokunma diyor. Dokunmadı ki palyaço.
Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Bravo, bravo.
Başka istiyorum. Başka sürpriz istiyorum. Evet diyor.
Aa, ne kadar güzel gitarınız var palyaço.
Bu başka sürpriz.
Kızlar diyor ki yüzünüzü boyayayım mı?
Evet, boyasın o zaman ne kadar kötü oynuyor. Ben kırmızı renk ve mavi renk. Bir şey diyeceğim. Ben kırmızı renk ve mavi renk.
Kırmızı ve mavi istiyoruz palyaço.
Ben de rengarenk. O zaman ben de rengarenk. Ben de rengarenk. Ben de rengarenk. Bir şey diyeceğim. Palyaço, ben de rengarenk palyaço. Ben de rengarenk.
Ay bunu ne kadar büyük. Anne bunu ne kadar büyük.
Kimin burnu büyük?
Palyaço.
Aa, ne kadar büyük burnun var palyaço.
Bizim çok küçük burnumuz.
Evet, Afra'dan başlıyoruz boyamaya. Afra yaklaş.
Sonra da bana.
Evet.
Merak ettim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok merak etmiş. Bakalım nasıl boya olacaklar. Palyaço fikir düşünüyor. Acaba nasıl yapsam? Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam?
Bakayım.
Ay. Ama ben göremiyorum. Ben de göreyim, ben de göreyim.
Ben de göremiyorum.
Olmaz, ben de görmek istiyorum. Seni yerim.
Ne yapıyorum palyaçoyu?
Palyaço ne yapıyorsun ya?
Palyaçoyu çok özledik ya.
Aa, güneşe benziyor.
Bakayım.
Bakayım yanağına.
Bakayım. Güneş. Bana da güneş yapın. Biz üçüzüz. Biz üçüzüz.
Evet, onlar 300 palyaço.
Biz aynı giydik. Buradan bana da güneş yap. Bana da güneş yap. Bana da güneş yap. Bir tane daha istiyorum. Barbie buzu mu var? Barbie. Bu daha çok büyük. Anne bak bunun dudağı çok büyük.
Çok büyük dudakların var. Çok büyük burnun var. Sen nasıl bir palyaçosun?
Deme öyle.
Palyaço gitsin artık evimizden.
Seni ağlayacağım. Ağlayacağım şimdi.
Gitsin evimizden artık.
Ağlayacak ama çok seviniyor bizi. Bizi çok seviyor parlak.
Seviyor mu? Aa, çok güzel oldu. Bakayım, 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 bakayım. Ay.
Anne yüzün parlak. Bana.
Oo, Dilara'nın burnu. Palyaço Dilara. Palyaço İkra.
<laughs> Güneş.
Güneş. Bir tane daha çizebilir misin? Güneş yapabilir misin? Güneş yapabilir misin?
Afra, çok güzel oldu burnun.
Aynaya bakacağım.
Hadi git bak da gel. Ay harika oldu.
Ne?
Palyaço, öbür yanağında yara var. Oraya yapma, tamam mı?
Çok tatlıyım değil mi?
Çok tatlısın.
Boyana baksana, bunu boyayın.
Gözlerini çizmemişsin palyaço.
Ona şişti.
Evet, ona çizdi. Lütfen göz çiz İkra'ya.
Ona da götürüyor.
Ona da göz çiz. Ay çok güzel oldu Dilara.
<laughs>
Bakayım. Küçük boyun. Kızlar el sallayın. Çok güzel oldunuz.
Arkadaşlar kapatmayın.
Kapatmıyoruz, bekliyoruz. Hadi bakalım. Çok güzel olmuş. Aa İkra, git bak aynaya. Bitti mi palyaço? Tamam, çok güzel oldu. Ellerini yıkayabilirsin istersen. Palyaço geldi. Hadi bakalım, ne yapıyorsunuz? Kutu kutu pense mi oynuyorsunuz?
Evet.
Hadi oynayın bakalım.
Palyaço seni çok özlemiştim. Geldiğin için teşekkür
Kutu kutu pense oynuyorlar şimdi. Hadi bakalım. Kutu kutu pense.
Ay bacağım acıyor.
<gasps> Çok güzelsin. Afra, seni bekliyorlar.
Palyaço gibi oldum. Bebek palyaço.
Bebek palyaço.
Arkadaşım Afra arkasına dönsün. Kutu kutu pense elma gelsin.
Çok güzel. Ay anne pis oldu.
Hadi git ellerini yık o zaman.
Geliyorum.
Koş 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 koş. <laughs> Çok güzel. Sen de git palyaçonun hareketlerini yap, aynısını.
Yapamıyorum.
Yap bakayım, yapabilecek misin?
Bize öğretir misin?
Palyaçonun hareketlerini yapalım bakalım. Öğret palyaço.